Biz bu topraklara her şeyden evvel gönül verdik. Öyle ya, bu sevda sayesinde temelinde güven yatan, yatırım değeri yüksek projeler inşa ettik. Şimdi ise şehrin her köşesine imzamızı attığımız sayısız projemizden sonra çok daha emin adımlarla yolumuza devam ediyoruz. Çünkü biz söz konusu memleketimiz olunca bir an olsun düşünmedik. Çünkü biz gücünü milletten alan devletimizin gölgesini hep üzerimizde hissettik. Çünkü biz her daim en iyisini hak edenlere hep en iyisini teslim ettik. Ev dediğin dört duvar, memleketin olmazsa neye yarar kapı duvar? Azim ve cesaretle çıktığımız bu yolda kaliteden taviz vermedik. Sizler için her detayı özenle ilmek ilmek işlenen markalı konut projeleri ürettik. Grup Avenir güvencesiyle.